Bu hafta hedef belirlemenin önemini konuşarak başladık dün arkadaşlarla. Artık hepimiz biliyoruz ki net hedefler yönümüzü belirleyen pusulalardır. Hedefi olan kişi enerjisini boşa harcamaz, doğru adımlarla ilerler. Bugün ise hedeflerimizi hayata geçirebilmek için en kritik unsura odaklanacağız. İstikrar ve disiplin, yani başarının gerçek sırrına. Peki neden bu bu kadar çok önemli? Çünkü hedef koymak tek başına yeterli değildir. Hedefe giden yolda seni orada tutacak olan istikrar ve disiplindir. İstikrar, zor günlerde bile devam edebilme gücüdür. Disiplin ise hedefini ertelememeni sağlayan, seni tekrar tekrar doğru yola çeken mekanizmadır. Başarı büyük bir sıçrama değil, küçük adımların sürekli tekrarı ile gelir. Peki bugün neler konuşacağız? İstikrarın ve disiplinin uzun vadeli başarı etkisini konuşacağız. Heves yerine alışkanlık inşa etmenin gücünü konuşacağız. Motivasyonun bittiği yerde bile devam etmenin yollarını konuşacağız. Ya da yirmi bir ile doksan gün alışkanlık kuralının hayatımıza uygulanmasını konuşacağız. Şevket Bey burada mı artık? Onun dediğine geliyoruz yavaş yavaş. Peki bu eğitimin bizlere katkısı ne olacak? Günlük rutinin seni hedefe götüren güçlü bir alışkanlık sistemine dönüşecek. Zor günlerde bile motivasyonunu kaybetmeden ilerleyebileceksin. Artık başladığın işin işini yarım bırakmayacak, tamamlayan tarafta olacaksın. Arkadaşlar, başarı bir kere büyük oynamak değil. Her gün küçük doğru adımları atabilmektir. Bugün bu adımları atma iradesini nasıl geliştireceğimizi öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Disiplin nedir ve motivasyondan ne farkı vardır? Disiplin, zor da olsa yapılması gerekeni yapma kararlılığıdır. Disiplin, duygularla değil, karara bağlı yaşamaktır. Disiplin, devam etme becerisidir. Motivasyon ise duygulara dayanır. Motivasyon gelip geçicidir. Motivasyon başlamayı kolaylaştırır ama sürdürmeyi garanti etmez. Arasındaki fark şudur aslında. Motivasyonla başlarsın yaptığımız her işe, sonra disipline devam edersin. Yani motivasyon gelip geçici bir duygudur. Disiplin ise kalıcı alışkanlıktır. Motivasyon başlangıç enerjisidir. Disiplin ise devam ettirme gücüdür. Motivasyon dış faktöre bağlıdır. Disiplin ise iç kararlılığa bağlıdır. İstikrarın dört tane kaynağı vardır. Net vizyon, iç disiplin, çevresel düzen, destekleyici topluluk.
Net vizyon, nereye gittiğini bilen kişi yolda yorulsa bile yürümeye devam eder. Amaç net değilse istikrar sağlanmaz. O yüzden istikrarın ilk kaynağı çok önemli. Yani dün de bahsetmiştik. Nereye gittiğini bilen hedeflerimizi olması gerekir. İkincisi iç disiplin dedik. Günlük görevleri tamamlamak, duygudan bağımsız olarak aksiyon almaktır. Dün bahsettiğimiz günlük görevler vardı. Bunları duygularımızı karıştırmadan aksiyon olarak devam edeceğiz. Üçüncüsü çevresel düzen. Ne demek? Disiplini destekleyen bir ortam kurmamız lazım. De bunun için ajanda kullanmamız lazım. Hatırlatıcılar oluşturmamız lazım. Notlarımızı yazmamız lazım. Gelişim takibi yapmamız lazım. Kimin gelişimini? Kendi gelişimimizi. Destekleyici topluluk ise istikrar, e, burada istikrar sadece bireysel değildir. Sosyal bir süreçtir. İstikrarlı ekip bireyi de, yani ekiplerimize yeni aldığımız kişileri de istikrarlı kılmamızı sağlar. Bu konuda bu başlıklara baktığınızda herkes kendi içinde hangi konuda eksik olduğunu ya da zayıf olduğunu görsün istiyorum. İstikrar, istis, istiksar, istikrarsızlığın <laughs> söylemedim. Nedenleri. Bir, hedef belirsizliği. Yani nereye gittiğini bilmeyen kişi yön değiştirmeye meyillidir. Bu yüzden dün de üzerine basa basa anlatmıştık. Hedeflerimizi belirlememiz lazım. İkincisi aşırı yüklenme dediğimiz motivasyon patlaması ya da aşırı başlangıç hızı. Bir anda çok yüklenmek sürdürülebilirliği bozar. Bu yüzden yine dün dediğimiz gibi somut, yapılabilir hedeflerle kendimizi harekete geçirmemiz lazım. Kendimizi bilmez, kendimize fazla bir yük yüklersek bu da bizim sürdürülebilir olmamızı engeller. Dış motivasyona bağımlı olmak. Yani dış motivasyon bağımlılığı. Hep dıştan motive edilmek isteyen biri içgüdüsüyle hareket edemez. Bu yüzden birileri beni pohpohlasın, birileri beni şımartsın, birileri bana hadi desin demek yerine hedef benim hedefim, yol benim yolum ve bu yolda yapılacakları da ben yapmalıyım deyip iç motivasyona yönelmemiz lazım.
Disiplin kırıcı alışkanlıklar, yani ertelemek, plan yapmamak, rastgele çalışmak. Bunu da kırmamız lazım. Yani bunlar aslında bizim bahanelerimiz. O yüzden hiçbir işimizi ertelemeyeceğiz. Planlı bir şekilde çalışacağız ve rastgele çalışmayacağız. Yani örnek veriyorum, işte bugün kalktınız, yarın ya da yarın kalktınız, işte gezerken aklınıza ya bir görüşme yapayım değil. Bu rastgele çalışmaya girer. Yarının planını dünden yapmanız lazım. Sonuncusuysa duygusal dalgalanmalara teslim olmak. Yani bu da şu: bugün moralim yok, bugün canım istemiyor, bugün işte canım şu çıktı. Bunlar bizi sürdürülemez sonuçlara doğru götürür. O yüzden duygusal dalgalanmalara teslim olmadan canımız da sıkılsa, eşimizle kavga da etsek, arkadaşımızla da tartışsak, eşimiz eşimize artistlik yaptık, eşimiz telefonumuzu açmasa bile biz bu dalgalanmalara teslim olmayacağız. Ne yapmamız lazım? Peki disiplini alışkanlığa dönüştürmemiz lazım. Çünkü disiplin anlık bir davranış değil, tekrar eden bir yapıdır. Bu yüzden herkesin, birçoğumuzun bildiği gibi yirmi bir gün kuralı var. Bir alışkanlık kazanmak için minimum yirmi bir gün tekrar etmek gerekiyor. Hani daha önceki eğitimlerimde bahsetmiştim amigdalayı. Yani amigdalayı eee, kandırmamız lazım. Çok pardon. O yüzden küçük ama sürekli hedefler koymamız lazım. Disiplin az ama düzenli yapılan bir birikimdir. Her gün bir adım bir yıl sonra bize dev bir adımlar sağlar. Bunun için de günlük planlama yapmamız lazım. Günlük planlayan, yani gününü planlayan kişi aslında kendini yönetir. Plan yoksa gün seni yönetir. O yüzden planlama, planlama, planlama çok önemli. Ve görsel takip dediğimiz gözle görünür takip. Yani checklist. İşaretlemenin verdiği tatmin disiplini pekiştirir. Yani günlük planlamamızı yaptık, ajandamıza yazdık. Yaptığımızın yanına çentik atıyoruz. Yaptığımızın yanına çentik atıyoruz. Yaptığımızın yanına çentik atıyoruz. Bu bizi e, ciddi anlamda disipline yönelik tatminler yapar.
Ve finalde kendini ödüllendirmen lazım. Çünkü disiplin zorlayıcı olabilir. Bunu desteklemek, desteklemek için haftalık ödüller, küçük başarı kutlamaları, kendine teşekkür cümleleri gibi kendini motive edici, kendini ödüllendirici şeyler yapman lazım. Yani iç motivasyonunu yükseltmen lazım aslında. Peki ekiplerimizde disiplin kültürünü nasıl oluşturacağız? Takım olarak disiplinli ve istikrarlı olmak bireysel başarıyı kolektif başarıya dönüştürür. Neler yapılabilir? Günlük ve haftalık görevler netleştirilmeli. Ortak planlama yapılmalı. Takip sistemleri kurulmalı. Sadece sonuç değil, süreçte kutlanmalı. İstikrarlı olanlar görünür kılınmalı. Peki lider olarak bizim rolümüz ne? Davranışlarla örnek olmak. İstik istikrarsızlığı anlamak, yargılamamak, sürekli iletişimle süreci diri tutmak, kültürü tekrar tekrar hatırlatmak. Bunlar da bizlerin görevi veya bizlerin üstüne düşen rolüdür. Sonuca geldiğimizde disiplin başarıyı sürdürür. Yani motivasyon seni başlatır ama disiplin sonuca götürür. Disiplinli kişi tutarlıdır. Disiplinli kişi güven verir. Disiplinli kişi sürdürülebilirlik sağlar. Disiplinli kişi günü değil sistemi yönetir. Başarı bir patlama değildir. Birikim işidir. Her gün yapılan az ama tutarlı şey, unutma, seni zirveye taşır. Bugün öğrendiklerimiz belki de tüm bu eğitimlerin en sessiz, en hızlı ama en güçlü sırrıydı bence. İstikrar ve disiplin. Düşünün, bugün başarıyla zirvede olan herkesin ortak noktası ne? Ne mükemmel bir başlangıç ne de süper bir şans. Tek ortak noktaları her gün attıkları düzenli adımlar. İstikrar ve disiplin. Artık biliyoruz ki motivasyon dalgalanır ama disiplin kalıcıdır. İstikrar ise her gün aynı kararlılıkla devam etmenin adıdır. Şimdi bu gücü yarın daha da çok görünür bir etki alanına taşıyacağız. Doğru iletişim kurma, güven, etki ve ikna sanatı. Yarınki konumuz. Çünkü sahada ne kadar bilgili, disiplinli, istikrarlı olursanız olun, insanlarla bağ kuramıyorsanız liderliğimiz her zaman eksik kalır.
Yarın burada olmazsanız ekibinizi peşinden sürükleyecek, insanlara ilham verecek o iletişim gücünü öğrenemezsiniz. Yarın sadece bir ders değil, bir liderin sahadaki en büyük silahını inşa edeceğimiz bir gün olacak.